Merhaba sevgili çocuklar. Sınavlar 100 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu dersimiz 3. sınıflar için. Dersimiz matematik, konumuz 3 basamaklı doğal sayılar. Hadi hep birlikte başlayalım dersimize. Çocuklar, sayıları ifade etmemize yarayan sembollere rakam diyoruz. Hadi rakamları birlikte hatırlayalım. Rakamlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın kaç tane rakamım var? 10 tane rakamım var. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve bu rakamlar bir araya geliyor. Bir araya geldikleri zaman ne oluşuyor biliyor musunuz? Sayılar oluşuyor. Rakamların bir araya gelmesiyle sayılar oluşuyor çocuklar. Peki hatırlayalım yine geçen seneki 2. sınıftaki bilgilerimizden hatırlayalım. Okuldaki öğretmenleriniz size bunları anlatmıştı. Sayma sayıları vardı bir de, değil mi? Sayma sayıları da birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılardır çocuklar. Birden başlar ve sonsuza kadar gider. Peki sayma sayıları ne işe yarar? Ne işe yarar biliyor musunuz? Varlıkların, nesnelerin sayısını belirlerken sayma sayılarından yararlanırım. Mesela şimdi bakın ne yapacağım? Elimde kalemlerim var ve bunların sayısını merak ediyorum. Ne yapacağım çocuklar? Bunları sayacağım. Sayarken 0 diye sıfırdan başlamıyorum değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Elimde 7 kalemim varmış. Bakın ne yaptım? Birden başladım. O yüzden sayma sayıları birden başlar çocuklar. Sıfırdan başlamaz, tamam mı? Birden başlar, sonsuza kadar devam eder. Çocuklar bir de doğal sayılar var. İşte doğal sayılar sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve sonsuza kadar devam eder. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 devam eder, devam eder. Sonsuza kadar devam eder çocuklar. Söyleyebileceğiniz en büyük sayı da bir doğal sayıdır. Ama buradaki önemli nokta ne? Sıfırdan başlıyor oluş, değil mi?
Bir de ne var? Bir basamaklı doğal sayılar vardı. Bir basamak. Hadi geçmiş bilgilerimizi bir hatırlayalım. Sayıların kaç basamaklı olduğunu neye göre belirliyordum? Kaç tane rakamdan oluştuğuna göre. O zaman bir basamaklı sayılar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur değil mi? Bakın bir rakamdan oluşuyor, bir basamaklı. Bir rakamdan oluşuyor, bir basamaklı. 9'dan sonra kaç gelir? 10. Peki 10 kaç tane rakamdan oluşuyor? 10 iki basamaklı bir sayı çünkü iki rakamdan oluşuyor. O yüzden 10'dan sonraki sayılarımı ne yapıyorum? İki basamaklılar bölümüne yazıyorum. 10, 11, 12, 13, gidiyor, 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 gidiyor. 99, 99'a kadar gidiyor. Şimdi bir basamaklı sayılarda ne dedik? Bir tane rakamdan oluşur ve bu yüzden bir basamaklıdır. İki basamaklı sayılarda ne diyeceğiz? İki tane basamaktan oluşur ve bu yüzden iki tane rakamdan oluşur ve bu yüzden iki basamaklıdır diyeceğiz, değil mi? İki basamaklı sayıların en küçüğü 10, en büyüğü 99'dur. 99'dan sonra gelen sayı kaçtır peki? Peki o da iki basamaklı mıdır? Haydi gelin şimdi bunu bir etkinlikle öğrenelim. Evet, 99'a 1 ekleyeceğim çocuklar. 99. Şimdi bakın, hatırlayalım geçmiş bilgilerden. Bu iki basamaklı bir sayı değil mi? Buradaki basamak hangi basamak? Birler basamağı. Baş harfini yazdım. Burası hangi basamak çocuklar? Onlar basamağı. Baş harfini yazdım. Burada ne olur? Birlikler. Burada ne olur? Onluklar. Değil mi? Şimdi haydi bunları benim böyle görselleştirdiğim bloklarla öğrenelim. 99 artı 1. Önce onlukları sayalım. Kaç onluk varmış? 9 onluk varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane onluk. <clears throat> 9 tane onluğum var değil mi bu sayıda? Şimdi bir de birliklerine bakalım çocuklar. 9 tane de birlik varmış 99'un içinde. Bunlar da birlik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de birliğim var. Artı 1 yazıyor. Burada bir tane daha birlik var. Bakın. İşte bu. Şimdi ne yapacağız? Madem toplama işlemi, madem arada artı var, bu birliklerin içine buradaki 1'i de katacağız. Şu anda benim kaç birliğim oldu toplam çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onluk ve birlikler dersinde anlatmıştım. 10 tane birliğim olduğu zaman bu birlikler ne olur? Birleşir, bir onluk eder. O zaman ben bu birlikleri alıp onun yerine bir onluk koyabilirim değil mi? Şimdi bakalım elimde kaç onluğum oldu çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane onluk. Onar onar sayalım mı bu sayı kaç oldu? Hadi birlikte sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bakın 100 sayısına ulaştım. 10 tane onluğum bana ne verdi? 100 sayısını. O zaman 10 onluk yerine bir yüzlük diyebilir miyim? Bakın bu da ne? Bir tane yüzlük. 10 tane onlukla bir tane yüzlük aynı şey demek. Bakın. Artık benim bir yüzlüğüm oldu. Haydi burada toplama işlemini yapalım. 99'a 1 ekliyorum. 9, bir daha 10. 10'un sıfırını yazdım. Elde var 1. 9, bir daha 10. Başka basamağım olmadığı için 10 yazarken direkt buraya yazıyorum. Cevabım neymiş? 100. Evet, bir yüzlüğe ulaştım. Demek ki 99 sayısından sonra gelen sayı 100'müş. Ve 100 3 basamaklı bir sayı çünkü 3 tane rakamdan oluşuyor. Değil mi? Demek ki 3 basamaklı sayılara artık ben geçmiş bulunuyorum.
Çocuklar, 10 tane birlik, bir tane onluk eder. Hatırlayalım. Bakın. Birliklerimi diziyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, birliklerimi hazırladım. Şimdi bunlar 10 tane olduğu zaman ben artık ne diyorum biliyor musunuz? Sizi tek tek saymama gerek yok. Sizin yerinize bir tane onluk kullanabilirim diyorum. Tamam mı? 10 tane birlik yerine bir tane onluk kullanıyorum. Ama çocuklar bir de ne var biliyor musunuz? Onlukların 10 tane olma durumu var. Onluklarıma bakın şimdi. 10 tane onluk bir araya geldiği zaman hemen yerleştirelim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane onluk bir araya geldiği zaman işte ben tek tek onluklarla uğraşmak yerine bir tane yüzlük diyebiliyorum bu sayıya, değil mi? Bir tane yüzlük ediyor. Bakın burada yazıyor. Bakın 10 tane onluk bir tane yüzlük ediyor çocuklar. Evet. 3 basamaklı bir sayı olduğunu nereden anlıyorum? 3 tane rakamı olduğu için anlıyorum, değil mi? Hadi şimdi basamakların isimlerini hep birlikte yazalım. Burası hangi basamaktı? Birler basamağı. Birler basamağında ne bulunur? Birlikler bulunur, değil mi? Burası hangi basamaktı? Onlar basamağı. Onlar basamağında ne bulunur? Onluklar bulunur, değil mi? Şöyle yazalım, koyalım. Burası hangi basamak çocuklar? Yüzler basamağı. Yüzler basamağında hangisi bulunur peki? Yüzlük bulunur, değil mi? Yüzler basamağında da. Demek ki bu sayımda 8 tane yüzlük, 2 tane onluk, 4 tane birlik varmış çocuklar. Peki nasıl okuyacağım ben bu sayıyı? Tabii ki nasıl okuyacağım? Basamak sayılarına göre, basamaklarına göre okuyacağım. Hadi bunu öğrenelim.
3 basamaklı sayılar okunurken önce yüzler basamağı, sonra onlar basamağı ve en sonunda da birler basamağı okunur. Bakın 132 sayısı var değil mi? Burası yüzler, burası onlar, burası birler basamağı. Hadi bir de bloklarımızla gösterelim bu sayıyı. Bir tane yüzlük, 100, 3 tane onluk varmış. 1, 2, 3 tane onluk ve 2 tane de birlik varmış. 2 tane de birlik koydum. Nasıl okuyacağım? Yüzler basamağından başlayarak okuyacağım. Kaç tane yüzlüğüm var? Bir tane yüzlüğüm var. O zaman ne diyeceğim? 100. Kaç tane onluğum var? 3 tane onluğum var. 3 onluk kaç eder? 10, 20, 30. Kaç birliğim var? 2 birliğim var. 1, 2. Evet, nasıl okuyorum? 132. Yani basamaklarda kaç yüzlük, kaç onluk, kaç tane birlik varsa işte bu hesabı yaparak ona göre okuyorum. Şimdi diğer sayıya geldik. Evet, burası yüzler basamağı, burası onlar basamağı, burası birler basamağı. Çocuklar kaç tane yüzlük var? 6. O zaman 600. Kaç onluk var? 4. Yani 10, 20, 30, 40. 40. Kaç birlik var? 5. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 eder değil mi? 645 sayımı bulmuş oldum. Lütfen etkinliğimizi birlikte yapmaya devam edelim. Şimdi önce hepsine bir yüzler, onlar, birler. Yüzler, onlar, birler. Yüzler, onlar, birler yazıyorum. Ve şimdi devam ediyorum. Kaç yüzlüğüm var? 7. O zaman burada basamak değerim ne olacak? 7 tane yüzlük. Yani 700.
700. Onluklarım var mı? Yok, 0 tane onluk. O zaman hiçbir şey yazmayacağım. Kaç birliğim var? 3. 1, 2, 3 değil mi? O zaman 3 yazacağım. 703. 703. Eğer herhangi bir basamakta 0 varsa o basamağı okumuyoruz. Şimdi geldik buraya. Kaç yüzlüğüm var? 6. 600. Kaç onluğum var? 1 onluk. Yani ne diyorum? 10. Kaç birliğim var? 0. Yani o zaman bir şey demiyorum. 610. Okuyalım. 610. Geldik yüzler basamağına çocuklar. Kaç yüzlük var? 4 tane yüzlük var. O zaman ne diyeceğiz? 400. Kaç onluk var? 9. 9 tane onluk kaç eder? 90 eder. 90. Kaç birliğim var? 2. Birlik olduğu için sayalım. 1, 2. Okuyalım sayımızı. 492. 492. Evet, şimdi okunuşları verilen sayılar var. Bunları ne yapacağız? Rakamla yazacağız. Birlikte yazalım. 621 yazıyor çocuklar. Şimdi 3 tane basamağım var. Burası yüzler, burası onlar, burası birler. 600. O zaman yüzler basamağına 6 tane yüzlük gelecek değil mi? O zaman buraya 6 yazıyorum. 20, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Çocuklar bunlar onlar basamağının sayıları değil mi? O zaman 20'yi gördüğüm zaman onlar basamağına ne yazıyorum? 2. 621. Kaç birlik varmış? 1. O zaman buraya 1 yerleştiriyorum. Şimdi geldik yeni sayıya. 702. Yüzler basamağına ne yazacağım? 7 tane yüzlüğüm varmış. Yazacağım. Peki. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bunlara benzer bir sayı var mı? Var mı böyle yazan bir şey? Yok. Demek ki onlar basamağında 0 olmalı. 702. 2 tane birlik varmış. Birler basamağında ne yazıyorum? 2. 702. Şimdi geldik buraya. 540 yazıyor.
Yüzler basamağım 500 ile başlıyor değil mi? 5 tane yüzlük varmış. O zaman yüzler basamağıma 5 yazıyorum. 540. 10, 20, 30, 40. Evet 40. Yani 4 değil mi? Onlar basamağıma 4 yazıyorum. Birler basamağımda var mı? Hayır, sayım devam etmiyor. Demek ki burası 0 olacak. 540. Evet, şimdi geldik yeni sayıya. Çocuklar bakalım. 368. Şimdi tekrar yazalım yüzler. Onlar birler diyelim. Kaç tane yüzlük var? 300. 3 tane yüzlük varmış. O zaman buraya 3 yazıyorum. 68. 60. Nerenin? Hangi basamağın sayısı? Onlar basamağının. O zaman buraya 6 yazıyorum. 8. 8 tane de birliğim varmış çocuklar. O zaman birler basamağına ne yazıyorum? 8 yazıyorum. Evet, önemli bir bilgiyle dersimiz devam ediyor. Çocuklar 3 basamaklı sayıları öğrendik değil mi? 99'dan sonra 100 gelir. 100 ile 3 basamaklı sayılar başlar. Şimdi ben sayıları yazarken hangi rakamları kullanıyorum? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 değil mi? Bütün sayıları bu rakamları kullanarak yazıyoruz. Peki 3 basamaklı en küçük sayı acaba kaç? 99'dan sonra gelen ilk sayı ne? 100. 3 basamaklı. O zaman 3 basamaklı en küçük sayı 100 değil mi? Peki 3 basamaklı en büyük sayı kaç? Şimdi benim en büyük sayıyı bulmam için en büyük rakamları kullanmam gerekir. Buradaki en büyük rakam hangisi? Evet, 9 değil mi? O zaman benim sayım 9 ile başlamalı. Hatta 9 ile devam etmeli. 999. Çocuklar, 3 basamaklı en büyük sayı 999. Ne yaptım? En büyük sayıya ulaşmak için en büyük rakamı kullandım değil mi? En küçük sayıya ulaşmak için de en küçük sayıları kullandım. Birler basamağında 0 kullanamazdım. Neden? O zaman 0, 0, 0 olurdu. Yani bu bir 0 ifade ederdi. Ve 3 basamaklı bir sayı olmazdı. 3 basamaklı bir sayı olması için kullanabileceğim en küçük rakam 1'di. Yüzler basamağında 1'i kullandım. Onlar ve birler basamağında 0'ı kullanarak 3 basamaklı en küçük sayıya ulaştım.
Çocuklar, bugün dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derse kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.